Bugün sana geleyim. Bugün hayatın tüm ağırlıklarından azade bir şiirin peşine düşüp sana geleyim. Geride ne bırakırsam bırakayım umrumda olmasın. Ne bir madde ne bir mana ilgilendirsin beni sensizliğime ait. Sana getirsin. Yeşil, sarı, mor, kırmızı bahçelerden geçirsin. Senin olmadığın hiçbir yere, sen olmayan hiç kimseye uğratmadan, geçirdiği her bahçenin en güzel çiçeğini, mesela sarı güllerini toplatıp ellerime, bu şiir, bu şiir beni sana getirsin. Artık gelmeliyim, şakası kalmadı. En büyük günahımın itirafı bile bu kadar zor olmazdı. Ben seni hep sevdim. Ne yapar eder unuturum, kurtulurum ondan diyordum. Nasıl olsa bana beni sevdiğini bile hiç söylemedi. Ne farkı var ki sokaktaki herhangi birinden diyordum. Herkes onun güldüğü gibi gülebilir. Herkes onun baktığı gibi bakabilir. Onun gibi konuşabilir. Onun gibi yürüyebilir diyordum. Yanıldım. Ne unutup kurtulabildim senden, ne sokaktaki herhangi biri gibi oldun. Ne kimse senin gibi gülüp senin gibi baktı, ne kimse senin gibi konuşup senin gibi yürüdü. Biliyor musun, çok zordur yanıldığını anlayan bir adam için yanılgıdan sonra yaşamak. Hele de senin hakkında yanılmışsa, eyvah. Ne olur bir işaret gönder, bir işaret ki çağırsın. Dumanlı çay ocaklarından, suskunluğuna sığındığım karanlık yüzlerden, ancak gecesine tahammül edebildiğim bu şehirden, riyakar esmer bakışlardan, sahte sarışın gülüşlerden, kemandan, uttan, kanundan, derinleştikçe kaybolduğum içimden, yuvarlandıkça parçalandığım çukurlarımdan, ölü toprağı yatağımdan, teşebbüs edemediğim intiharlarımdan çekip kurtarsın, sana getirsin beni, sana getirsin.
Bir işaret, bir küçük ima gönder. Zehrime panzehir, yarama merhem, derdime çare, aklıma mukayyet olsun. Gözüm görsün, kulağım duysun, dilim açılsın. Yürüyebileyim sağa sola çarpmadan. Bir işaret, bir küçük ima ne olur. Gülüyorlar bana, ne tuhaf giyinmiş, ne tuhaf yürüyor, ne saçma konuşuyor, ne itici, lüzum, lüzumsuz biri diyorlar. Haklılar, ne söylüyorlarsa doğru. Ben epeydir saçma sapan yürümekten, konuşmaktan, gülmekten aciz, can sıkıcı biriyim. Çünkü sensiz, yani sensiz biriyim. Bir şiire tutunup sana geleyim bugün. Eğer izin verirsen buna artık, aynalara kendimi dağıtmak, saatlere markaları için bakmam, belki adam olurum. İzin verirsen gelmeme, yapacağım son saçma şeyler, sana gelirken attığım adımları saymak, rastladığım herkese artık bitti, kurtuldunuz benden, beni çağırdı ve işte ben ona gidiyorum demek olur, İnan bana. Artık gelmeliyim, şakası kalmadı. En büyük günahımın itirafı bile bu kadar zor olmazdı. Ben seni hep sevdim.